La.
Lan gelin lan. Aha. Savaş o makinesini bıraktım, egzotiği aldım ha.
8 tane mermisi var. O ne? Biz nereye bineceğiz? Direksiyona mı? Abi adamlar kara borsada. Adam var. Oha amına öldür beni. Ya.
Ya canım çizilmiş 911. Sen de var ya.
Lan oğlum ha lan ha gittiler lan.
Geliyor geliyor.
Benimki bug'da kaldı. Değişmiyor şu an.
Burada.
Set.
Help help.
Sen bittin mi?
Bitmek üzereyim. Üzerimdeler. Ananı satayım.
Sen. Diğer ikisi bitmiş bizim.
Biz gittik abi. Adamlar direkt 4 kişinin araya düştük. Onlar da size geliyor galiba.
Vallahi bravo.
Amına kodum zombileri. Hala da yaşıyor adam ha, ananı.
Kerim sağ tarafında.
Kerim burada bir kişi var Kerim.
Vallahi helal olsun ha. Dörtlü bitirdin yemin ediyorum.
Sen bizimkilere uç. Uçtun mu?
Yok. Tamam gidiyorum ha şimdi oradan adamlara basıyordum.
Uçsana la bizimkilere.
Niye bak?
Helikopter patlamış vay amına ya. Hiç daha lootlara bakamadım.
Kerim.
Heh.
Kendini buradan izle ya.
Biz gittik abi, gitme gitme, dur dur dur, gitme. Gitme, biz gittik.
O adam.
Sen şuradan lootunu hallet.
Benim lootum yok lan. Aha gittiniz.
Abi siz orada şu helikopter patlamasaydı ben yetişecektim de size. Şuraya bak ya. Hatta görüyor musun?
Yetişemezsin.
Yani aşağıdayım. Buraya gelen adam direkt şuradan geçecek. Ya buradan geçecek. Ölüyor direkt. <laughs>
Bu bir tuzağı yaptın oğlum, etrafı ne olacak?
Araba da patlayacak ha. Ben nasıl havaya yükselebildim lan?
Keramettin sen nereye gidiyorsun?
Oyuncu var hala ha. Ben yelek ihtiyacım var şu an.
24, 20, 25 kişi var.
İki çık baba. Aynen. Heh. Drop'a ihtiyacım var ama.
Hep bu köprüye düşüyorum biliyor musun?
25 kişi var.
Aa bak setler hala yaşıyor.
Aa beni işte bu öldürdü. Sette mor mudur nedir?
Kaçıncı set?
İşte bakacağız abi ona.
Dördüncü set.
Bir tane adrenalinim var. Olası bir durumda sıçtım. Söyleyeyim size. Yeleğim hiç yok. Sıfır yelek var şu an. 2 gibi görünüyor da yüzde %25 falan yani öyle diyeyim sana.
Kask var bu arada.
Hiçbir şey kalmadı yani.
Cıplak dolaşıyorsun yani.
Aynen. Yani atlette gibi dolaşıyorum gibi bir şey şu an. Kurşun 50 engelleyebilecek hiçbir şey yok üstünde.
Atletle dolaşıyor.
Gel bir tane vereyim sana gel.
Evet.
Ay.
Bu ne lan? Drop'u almışlar mı? Drop'u.
Seviye 2 yelek.
Vay amına. Abi kafaya çalıyor kafaya. Yelek la. Ne ara aldılar bunu? Sen mi aldın?
Yok lan vallahi ben almadım.
Tamam tamam gel.
Adamlar burada.
Gördüm gördüm adamı yeni. Gel.
Oyun niye bu kadar kasıyorsun ya?
Nasıl? Aa artık da sıkıyor.
Ben sıktım lan can çekişmesin diye.
Egzotik var.
Ben de.
Egzotik var abi şeyde. Abi senin isim neydi?
Faruk ben kardeşim.
Faruk abi.
Ben Faruk.
Yelek olmadığı için
Hala adam buluyor herif.
şu tankı bir alayım hele. Yeleğim yok. Tankı alayım bari ama.
Yeni skin değil mi bu?
Aynen.
Efsane olmuş ya.
Kerim bir kişi var oğlum senin orada.
Abi
Aldın mı?
Dur.
bravo.
Yelek 3'ü var onunla. Alsam güzel olur aslında. Bota bak amına. Bize yelek yok. Onda var lan.
<laughs> Call of Duty botlarına bakıyor kanka.
Vallahi bak belediyemiz çalışıyor ama.
Botlardan güzel loot çıkıyor lan. En azından mermi buluyoruz.
Adamlarda 500'er tane mermi çıkıyor.
Değil mi?
Bak sisin içinde adam. Sisçi var burada. Olmadı.
Adam çok güzel kullandı lan sisi.
Hadi be. Çok.
Görüyor musun Kerim?
Görüyorum. Eğim var. Oha oha.
LHC atıyor ya.
Adamlar hardcore girmeye başladı. Oo. Kardeşim sakin olun ya. Patlat tankı. Bunu bekliyordum.
He. Onun amına koydum birini.
Sen de yukarıdan artık atıyorsun.
Solda bir iki ekip var burada şu an. Yok. Botmuş soldaki. Aa setler bunlar ha. Sizi vuranlar bunlar.
Evet, hala adam vuruyor herif.
Şu adrenalini bir ben basayım hele. Son adrenalinim. Çatışmaya gireceğim. Dur bekle.
Bastım.
Bekle. Burası çok açık. Burada çatışamam.
Abi sağlıkçı var. Bana mı sıkıyor? Hadi bir tane daha. Artik'in 2-3 atmasından nefret ediyorum abi ya.
Reloading. Cover me.
İki tane yedi değil mi abi?
Hmm.
Onlarda muhtemelen havacı da var.
Aa, zıplıyor bak.
Nerede abi işaret at?
Altta da var adam. Burada sıkıştırdılar abi.
Kerim yetiş lan alttan lan.
Altta.
Aldın mı lan?
Donma be. Ağacım az kaldı.
<laughs> Kerim savaş makinesi çekti amına koyayım.
Üstten mi? Üstten vurursa beni. Abi geri çekil abi. Attılar göremem.
Ben atıyorum ben yukarıdan. Kaç amına koyayım bir yerlere.
Ya ne kadar yiyeceğim acaba?
Abi 3 kişi var, biri o.
Changing mag.
Biri burada arabada herhalde ya.
Tamirci geldi.
Yerimi bozdu ama.
Burada da iki tane ses var.
Çok yakın biri.
İçeri girdiler herhalde kanka.
Bravo.
At kafası.
Vallahi bu herifi aldın ya.
Rushladığın adama dikkat.
<laughs> Keser sapı kamız değil.
Şu an bu herifin ne dediğini ne dedi biliyor musun sana?
Nedir?
Ne dedi?
Savaş makinesi çekti amına koyayım.
Yerini de aldım. Ama üstüme geliyor. At kafası öyle rushlanır mı? Rush
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam kardeş.
Selam.
Rush yaptığın adama bir bakacaksın yani.
Önce bir
Öyle
Faruk Aga senin ikirin nerede ya?
ekmek. Ekürüm at hırsızı gitti, ne bileyim nerede kanki.
ekürü
Adminlik yapıyor gene.
admin ekürü.
Gene kim bilir hangi klanın başını belaya sokacak amına.
Adminlik yapıyor derken?
Abi biraz dinlenelim.
Admin o lan.
Saat 5 olmuş. 5 saattir oynuyoruz. Bir dakika internet değiştireyim.
Valla benim yemek geldi, ben yemek yiyeceğim. Onu diyecektim ben de size.
Nerede adminlik yapıyor abi?
Kardeş bilemiyoruz hani adam adminse.
Alo, sesim geldi mi? Sesim geliyor mu?
Evet gelmiyor.
Onun adı admin Seyit.
Abi biraz dinlenelim ya.
Aynen abi.
Vallahi mola verelim.
Dinlenelim dinlenelim. O da kalsın böyle.
Aynen o da kalsın böyle.
Onun adı admin Seyit değil, Totoş Seyit. Nerede o?
<laughs> Totoş değil.
Hiç arama.
Bu da güzelmiş.
Lan bu harbor noktası ne lan? 3 defa iniş yapıyor.
Ne ya şu an İşe gittim falan diyordu. İşe gittim falan diyordu.
Liman abi.
Ha.
Seyit neredesin lan? Bak gördün mü adam ne güzel etiket atıyor. <laughs> Şu yayından bir açayım bakalım lan nasıl. Harbiden.